Birinci vampir, ben sıcak kan istiyorum demiş. İkinci vampir, ben soğuk kan istiyorum demiş. Üçüncü vampir, ben sıcak su istiyorum demiş. Bunun üzerine diğer iki vampir, sen vampirsin amına koduğum sıcak su ne demişler. Üçüncü vampir cebinden kanlı molpedi çıkararak sıcak suya koymuş. Ben sallama içiyorum orospu çocukları demiş.
Ey Allah'ım ya. <laughs> Ben sallama içiyorum. Orospu çocukları. Hay Allah'ım, ağzına sağlık ya. Yani baktığın zaman değil mi böyle adam Paint'ten bir şeyler çiziyor. İşte ses tonu iyi. Ee, hiçbir şeye gülmüyor. Ulan diyor ben bir şeylere gülmeliyim.
Abo bir şey diyeceğim. Sen de mi o videoyu izledin?
Ya izlemez miyim?
Lan ben de aynısını izledim ha.
Ya kızım sana annenle videolarımızı açıklama dedim internete. Bok yiyenin kızı seni. Rezil ettin beni gene. Allah belanı vermesin. Ya Allah belanı vermesin seni ya.
Abi çok teşekkürler.
Yeah.
Seni de daha yormayalım.
Yeah, yeah.
My man, my man, my man.
My man.
Oğlum bu Pokemon amına koyayım, karga değil. Sabah sabah. Sabah sabah.
Gördün adamı gördün, kör solunda. İleride sağda, ha orada. Kutunun solunda, kutunun solunda kanka. Git üzerine. Lan kutunun solunda.
Tamam tamam. Kurayım şunu da. Spike yerleştirildi. Yemedi lan. Yani ben bari seslendirmesini yapayım.
Abi.
Çok eğlendim.
Biri bozuldu bak Ali Gökhan ne yazdı gördün mü?
Ama serverda bu araba şart yani.
Gerçekte De böyle.
Oha! Kemal.
Arka kapı nasıl açıldı bak.
Jirox, Onunu sikim ne oldu lan?
Ne oluyor oğlum?
Kanka senin orada birini vuruyorlar galiba.
Ne oluyor oğlum?
Trafon patladı, ne oldu lan?
Geçtiler. Biri öldü, bir tane daha var sadece.
Düşman yerde.
Birine de kırk iki vurmuş.
Spike yerleştirildi.
Edemiyorum ben.
Bravo, çöz lan.
Çöz kanka çöz ya.
C T C T T'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bırak.
Evet.
Şu kolları bir
Adam vuramayışı ne peki duran adamı?
Harbiden nasıl headshot atamadı lan direkt?
Komik.
Reload'daydı ya, heyecanlandı herhalde.
Omen kanka hayalet ya, vuramadı amına koyayım.
Asiktir. Çarp kaçtı.
Ya.
Siktir, çarp kaçtı.
Harbiden çarp kaçtı almışsın.
Ben şimdi onlara ne yapıyorum ben izle.
Ben ne aldım ya? Lan ne oluyor? Allah! <laughs> Ya dur! Ulan eski ev anılarım aklıma geldi. Metropol. Yangın is... Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim.
Gerçekten etkileyici. Siktir. Siktir. No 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 no.
Ne yaptı ki bomba?
Anan mal orospu çocuğu. Çok iyi.
Şu tosunu avlay... Aa! Lan çok korktum ya. Abi böyle bir geliş var mı ama ya? Şerefsiz. Bu kadar kıyıya nasıl geliyorsun ya?
Heal almaya geliyorum. Heal at bana. Şş, bana bak. Uzundan bak.
Ya çok seri gel hadi. Gözümün önünde silindi ya.
Şekeri düştü olarak.
Tamam abartmayın ya.
Allah ya.
Benim ekrandan izlediniz mi?
Oğlum ya var ya Burak'ın ekranından mükemmel görünüyor.
Teçhizat lazım.
Beyninden kan aktı gözümün önünde ya.
Eh. Kafalar mı alır ruhu içerit, çenet mi? Birebir de kim alır?
Abi birebir olmuş olmuyor.
Ananı sikerim. Efendim? E, e, çocuğu ezsiniz ama yani. Bu arabayı nereden yaptın? Nereden yaptın arabayı?
Adam öldü, Adam öldü ya.
Çık bakalım çık.
Çocuk öldü.
Sen nereden buldun arabayı? Konuşsana.